Çoğunlukla olumsuz etkilendi diyebilirim ama bazı ergenler bunu iyi de değerlendiriyor. Ee, yeni diller öğrenmeye başladım diyor. İşte e, fırsat bulamamıştım, işte İngilizcemi geliştiriyorum diyenler var. Rutinleri bozulduğu için öğretmenler yüz yüze gelip hani bir eğitim sistemi şu an bu şekilde gitmediği için e, çok zorlandıklarını, dolayısıyla annemi görüyorum, bir senedir tek gördüğüm evde kişi annem, babam hani gibi böyle yakınmaları da olabiliyor. Bu tabii ki anne baba onlar kendini çok daha yalnız hissediyor. Çünkü en azından okul zamanı işte gidiyordum diyor, birkaç kişiyle konuşuyordum diyor, bir iki kişi bana laf atıyordu diyor. Hani e, onların hayatında yine de çok önemli bir yeri var okulun. Yani pandemide tabii e, çok <laughs> iyi etkilendi diyemem. E, baktığımızda gerçekten özellikle ergenlerde çok fazla depresyon görüyoruz. O şekilde kliniğe başvurular çok fazlalaştı. Çünkü tam sosyalleşmeleri gereken bir çağdalar. Arkadaşlarıyla var oldukları bir dönemdeler. Burada gerçekten ne kadar telefon, sosyal medya, iletişim içinde olsalar da hani bir okula gitme gibi, okuldaki arkadaşlıklar gibi ilerlemiyor ve rutinleri bozuldu. Sabah kalkıp okula gitmiyorlar. Spora giden gençler spora devam edemiyor şu an. Dolayısıyla çok fazla ekran bağımlılığı, çok fazla evdeler. Hani hem fiziksel olarak hareket etmiyorlar, hani hem tıbbi problemleri aslında beraberinde getiren bir süreç, hem de ruhsal açıdan çok fazla evde olmanın, kimseyle çok fazla görüşmemenin sıkıntısını yaşıyorlar. Biraz daha depresifler, biraz bir kısmının kaygıları fazla, özellikle bu korona ile ilgili ebeveynlerinde özellikle böyle kronik hastalıklar varsa biliyorsunuz hani kronik hastalık açısından koronanın ölümcül olma riskini artırması nedeniyle hani ya anneme ya babama bir şey olursa gibi kaygıları çok fazla artan çocuklar görüyoruz. Hani genel olarak ama hep böyle mutsuzluk, yaşamın anlamsız gelmesi, işte hedeflerde bir şaşırma, ders çalışan mesela başarılı çocuklarda bir başarıda düşme, çalışmaya, ders çalışmaya karşı ilgide azalma. Normalde arkadaşları olsa bile hani görüşen sosyal bir çocukta bile hani böyle bir içe kapanma, ebeveynlerinden de uzaklaşma, işte hobileri varsa bu hobileri de bırakmış olma gibi hani daha çok bu tarz şeyleri görüyoruz gençlerde diyelim şu aralar. Tam kapanma evet, yani biraz e, tabii beklediğimiz bir haberde aslında ama e, tabii yine de e, bir kere insanın e, doğasına ters diyebiliriz. Tabii ki de önce insan gerçekten hani belki dışarı çıkmayacaksa bile özgürlüğü elinden, elinden alınmış gibi hissediyor. E, üç hafta kısa bir süre değil, tam da havaların güzelleştiği bir dönem. E, çocukların biraz okuldan bunaldığı ve biraz dışarıda vakit geçirmek istedikleri bir dönem. E, bence çok zorlayacak. Özellikle ben baktığımda böyle hiperaktivitesi olan, otizmi olan çocuklar mesela e, günün bir kısmını dışarıda geçirdiklerinde çok faydalanıyorlar. Yani e, düzenli bir sportif aktivitesi olursa, parka giderse, işte ailesiyle bir yürüyüş yaparsa bu çocuklara çok e, iyi gelen aktiviteler bunlar. Mesela şimdi bu çocuklar o zaman şu an benim anladığım bu e, Kapanmadan mesela sitelere bile çok çıkmalarını istemiyorlar. Kimsenin sitede bile çocuklar oynayamayacak, dışarı çıkamayacak. Site yönetimlerine de bu konuda uyarı gelmiş anladığım kadarıyla. E, bu noktada bu üç hafta komple evde kalmak demek. Yani bu gerçekten hareketi seven, e, dışarı çıkmayı seven çocuklar için çok daha zorlayıcı olacak. Ben burada giderek ebeveynlerin de tabii gerginliği arttıkça ev içindeki çatışmalar, kavgalar, e, bunlar da artabiliyor. Bu kapanmayla <laughs> beraber hani çok fazla iç içe olmak, hani biraz çünkü özlemek de gerekiyor. Hani ne kadar sevdiklerimiz de olsa, anne baba da olsa, çocuk da olsa böyle bir miktar bazen küçük ayrılıklar insanlara iyi gelen bir durum olabiliyor. Hem de bir farklılık yaratıyor hayatta. Şimdi üç hafta boyunca hiç evden çıkmayınca bu çocuklar biraz daha tabii sıkıntılar artacak. Bir kere ekran, çok fazla ekran karşısında e, vakit geçirecekler. Hiç dışarı çıkamayacakları için çok fazla ekran demek bizim için uyku sorunları, çok fazla sinirlilik demek, çok fazla e, dikkat problemi demek, e, ders çalışmamak, derse odaklanamamak demek. Muhtemelen bu problemler artacak bu kapanma sürecinde. Valla bu süreçte bizim de, bizlerin de işi zor. Çünkü biz normalde böyle tabii ki patolojilerde e, mutlaka bir aktivite olmasını, sportif bir aktivite ekliyoruz, bir yürüyüşe çık diyoruz mutlaka. Rutinler, bazı rutinler öneriyoruz. İşte hani yatma saatine dikkat etsin istiyoruz. Çok geç yatmasın çünkü saatler de karıştı şimdi artık. İşte puzzle yapabilirler, resim yapabilirler. İşte müzik aletleri olanlar evde müzik aleti çalabilirler ama onlar da bir kenara bırakılmış durumda şu an. Hani sanki hiçbir şey yapamayacağımız, elimiz kolumuz bağlanmış gibi. Ama aslında hani evde olmanın da bir şekilde e, yani çok keyifli diyemeyiz ama tabii ki de hani yapılacak bir şey yok. Bu zorunlu bir durum. Zor bir süreçten geçiyoruz. O zaman biraz evde nelerden keyif alabiliriz'e bakmak, biraz aile ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyorum ben. Hani annenle babanla bir sohbet et, kısa bir yürüyüşe çık. Belki hani şu süreçte yürüyüş olamayacak ama en azından beraber bir annenle kahve içebilirsin, sohbet edebilirsin. İşte beraber ailece kutu oyunları oynayabilirsiniz mesela. Bunlar çok evlerde yapılmayan şeyler aslında baktığımda. Gençlerde evet, yani tabii çok ağır vakalarda ilaç tedavisi gerekebiliyor. E, çünkü bir kısım tabii ki de hem terapi hem ilaç genelde beraber kullanabiliyoruz. Hafifse sadece terapiyle gidebiliyoruz. E, bazen gençlerde bu işte depresyon dediğimiz şey ağırlaştıkça intihar düşüncelerine doğru gitmeye başlıyor. Yani hiç belki normalde intihar düşünmeyecek bir ergen artık yaşam çok anlamsız gelmeye başlıyor, intiharı düşünmeye başlıyor ve intihar girişimi de yapabilir. Yani özellikle ergenlikte mesela en sık ölüm sebepleri arasında yer alır intiharlar.